Merhabalar, tekrardan hoş geldin. Kazanım kırk üç ile devam ediyoruz. Aşağıdaki grafiklerde y eşittir fx siyah renkle gösterilmiş, mavi renkle çizilen fonksiyonların kuralını söylüyor. Bak buraya dikkat et, tepe noktasıyla devam edelim. Tepe noktası, bak dikkat et, burada üçgen sıfıra kadar inmiş. Yani y'si üçten sıfıra. O zaman üç birim aşağı ötelenmiş burada. üç birim, üç birim aşağı ötelendi. Y, e, burada y için üç birim aşağı ötelendi. X'e bakıyorum, eksi ikiden bak nereye geldi? bire geldi. O zaman üç birim de sağa ötelenmiş oldu. üç birim de sağa ötelenmiş oldu. Ben bunu yazarsam bak. Sağ için ne derim? Fonksiyonun içinde x eksi üç derim. Sağ için. Artı üç birim, artı değil, eksi üç birim aşağıysa eksi üç derim buraya. Böyle bir denklem elde ederim. Buraya geldim. Bak dikkat et, ne kadar aşağı inmiş? Sadece aşağı inmiş burada. birden eksi bire. iki birim aşağı gelmiş. iki birim, iki birim aşağı ötelenmiş. E ben o zaman şunu söyleyebilirim. Fx ne olmuş? iki birim aşağı ötelenmiş. Yani eksi iki, fx eksi iki şeklinde yazılır. Devam edelim. Tepe noktasına bakıyorum tekrar. Bak buraya dikkatlice bak, ne olmuş? Burada e, bir iken, bir iken bak dikkat et nereye gitmiş? üç hizasına. Yani iki birim, iki birim yukarı ötelenmiş. Bir dakika, biz maviyi mi inceliyorduk? Kırmızıyı mı? Mavi çizilen fonksiyonların fx siyahtır. Tamam. Siyahı, siyahı inceleyeceğiz. Evet. Burada siyah olan ne olmuş? iki birim yukarı ötelenmiş. iki birim yukarı ötelenmiş. Yukarı ötelenmiş. Tamam. iki birim yukarı ötelenmiş. Buraya bakıyorum sıfır. Şu an x sıfırın hizasında. Nereye geldi? üç birim. üç birim sağa geldi. üç birim sağa. Ben bunu yazarsam nasıl yazarım? Fx. Bak sağ demek x eksi üç demek. Artı yukarı demek iki birim yazmak demek. Böyle bir ifade elde edilmiş oldu. Geldik dördüncü sorumuza. Bak dikkat et, nereden? Eksi ikiden şöyle bire geldi. üç birim, üç birim sağa kaydı. üç birim sağa. E buraya bakıyorum. Eksi birden eksi üçe iki birim aşağı. iki birim aşağı. iki birim aşağı kaydı. iki birim aşağı kaydı. O zaman ne diyorum? F x eksi üç eksi iki. iki birim aşağı kaydığı için eksi iki dedim. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.